Kaleci Alvarez dikkatli. Messi. Messi pas verdi. Suarez attı golü. Suarez attırdı. Çok ilginç bir penaltı. Ama top kendi ekseni etrafında döndü. İleriye doğru oynadı ve Suarez geldi, attı golü. 23. golü. Suarez attırıyor golü Messi. Çok ilginç bir ana tanıklık ediyoruz Camp Nou'da değerli izleyiciler. Luis Suarez'in gol krallığında ilerlemesi için bu katkı Messi'den ona. Bakın, hiç kimse beklemiyordu. Luis Suarez geldi, topu ağlara gönderdi. Daha önce bu tarz penaltı kullanımlarını izlemiştik, görmüştük. Bazen başarılı olamayan futbolculara da denk gelmiştik. Bu kez doğru bir uygulama geldi. Luis Enrique de beklemiyordu herhalde bunu. Bilmiyordu belki de.